Herkese selamlar, ben Siyet. Yani Chat anlayın artık ama. Aşamalı kasacağız. Yeni gelen aşamalı sezonunda altına kadar çıktım. Gerizekalı takım arkadaşları yüzünden yine düştük gibi. Şurada pusan bir şey de vardı. Onu anlayacağız. Hadi başlayalım bakalım. Dikkatli oynamamız lazım. Bir de uzun bir video olacak. Elmasa çıkana kadar devam bu video. Eskiden elmas çıktı zaten. Hadi başlayalım. Kanka tamam, sen ortadan git, sinirlenmeyeceğim. Ama sağdan blok gitseydi daha iyi olurdu. Sakin ol. Sakin ol. Ya orospu çocuklar nasıl savunuyorsunuz siz? Tamam ben. Gerizekalının ikisi geliyor. Tik kızı gibi oynayıp maçı kaybettiriyor. Bak piçe bak piçe. Hop. Hop hop hoplasmıyor. Neden tebrikler dedim? 4 kez ölmüşüm, 0 kill almışım. Lan piç. Yok olur. Lan lan bağlantını sikeyim ya. Bağlantını sikeyim ya. Bağlantını sikeyim ya. Ya ay anasını satayım ya. Türk Telekom ananı bacını sikeyim, tamam mı? Orospu çocuğu Telekom. Bak amına, bak sakın. Saygındayız en azından. Türk Telekom sen göreceksin. Amına koyduğumun Türk Telekom'u.
En seçecekleri için Stu seçtim. Sadece iyi izleyin. Birisi Emz seçecek. Bu tahminimi de unutmayın ha. Emz geliyor rakibe. Araplar Emz oynamaz. Palio ya da Zoshi Emz seçecek. Bu haritada en çok Emz gidiyor. <gasps> Ne? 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 Bu haritada en çok Emz gidiyor ve dünyası seçen yok. Emz seçen yok. Bir isabet etmedi ya. Dokunarak neden vuruyorum lan ben? Elim eskide kalmış. Evet, borcuna geldik. Ananı. Ucu ucuna kaçtık ve düştü. Ve artık bence tur yavaştan bitmeli. Çok uzadı. Oo, 2'ye 1 gelin istiyorsunuz. Bana fark etmiyor. Şunu Woo! Ucu ucuna. Ve toksikliğimizi yapamadık. Az önceki bize tebrik vermeyen götürüp var ya. Onun anasını sikeyim. O çıktı ha. En korktuğum nakavt haritası. Rico 700 kupa ama. Colt da 1000 kupa be. Kupaya mı bakıyorsun da sen Colt'u daha iyi oynuyorsun o yüzden. Kanka. Girdiysen tura şunlardan birisini al. Aldık. <gasps> Tek bir aksesuarımız. Dur. İki de altın ama bunlar çok altın olmuş ya. Ciddi misin? 3 ve 1 mi?
3 v 1 kaybedelim. Zaten kit üstüme atlasa kaybedeceğiz. Can dolcan. Türk Telekom ananı siktirtme. Telekom. Telekom ananı sikeyim Telekom. Buna tebrikler diyemiyor muyuz? Keşke diyebilseydik. Piçler. Çabalamıyorlar ya. Alsana oğlum bezin, sikmeyeyim onu. 9 seviye niye alırsın ki? Oo, iki tane altında ne yapabileceğiz? Patlatabileceğiz tabii ki. Başka ne yapacağız ya? Yemin ederim rakip çok basit. Ben basit rakiplere karşı öyle oynuyorum. Şunlara bak. Ben bu maçın mesela adamıyım amına koyayım. Ya ananı sikeyim ya. Oo, ananı kestim.
Edgar ne haber? Ne habersin? Sakın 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 sakın. Lütfen. Bu takıma saygım full. Tam rakibin full yakıncı olduğu için yendik. Hadi bye. Bye bye ezikler. O bir daha çekerse yarrağı yeriz ama. Yanlış çocuğu çekti. Oğlum bu ne lan? Bir kill bile alamaz mı bir insan yani? Garip bir şey. Şu savaşta ve aldık, sıkıntı yok. Oğlum şu kız da sabahtan beri menüde benim istek atmamı bekliyor ya. Atayım mı? Canlı yayında olsak yazardınız da. Atayım mı? Aa, kız çıktı oyundan atmadan önce. Dur oyundaysa atacağım bekle. He dur oyunda. Ama menüde. Atayım mı? Atlarsanız atacağım. Diyemiyorsunuz ki amına koyayım, ne yapacağız? Ama menüde beni bekliyor. Ve büyük ihtimalle maçta da o izliyor. Bir maçta gireyim görürsünüz. Oo, 40. Yiğit ananı bak. Adamın kullandığı yıldız gücüne bak bu haritada. Tepede birisi izlerse bilin ki sana. Arkadaşlarına. Onunu sikeyim. Rakip biraz sıkıntılı baba. Ama şu mal Yunus malı. Pardon Yiğit malı. O da bak. Yiğit ananı sikeyim Yiğit. Lan bana salsaydın ya gerizekalı. Lan şaka bak görmedim.
Bir de bir. 2'de 2 yapacağız inşallah. Biz böyle yenile yenile bu video herhalde 1-2 saat olur amına koyayım. Şu takıma bak, patlıyorlar gerçekten. Ya altın bizleri yenilmeyiz diyor, sezon daha yeni başladı diye full pro oyuncular geliyor ya. Bu koltuğu ana sikeyim, koltuğu benim seçmem lazım. Dur adamı tutuyorsun bizi seç. Kayız oğlum kayız. Ne sütü? Oo seçti en azından birisini seçmeyi de biliyorum. Oo efsanevi var takımda da. Efsanevi olması bir bok değiştirmiyor. Kankacığım ama ben sana dediğim sütü al diyor. Oğlum sen ne biçim adamsın be Piper be. Kanka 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 dikkat. O adamı İlk komini geçseydi doğru olacak. Kankacığım ne yapıyorsun? He aynen amına koyayım. Böyle siktir gibi oynayınca master oldum ben. Takımın kesin alacağı gelmişti hepsi.
Mas şey olmuş da adam olmuş. Baksana amına koyduğumun karakterine. Daha sonra diyorlar neden aşamalı kasmıyorsun diye. Ben kasmıyorum. Ne diyorsun beleş mi? Türk Telekom! Türk Telekom! Ya bu ultiyi attığı yere bak. Yemin ederim. Oo kaça geldi kullan. Gülmeyeceğim ya. Gülmeyeceğim ya.
Tamam. Türk Telekom Türk olamamış. Yunan piç. Yani Yunan Telekom amına koyayım. Takımdakiler evet gerizekalıyız amına. Takımdakiler yani şey. Şu evrim ağacı şeyleri var ya, Türk Telekom bu arada ananı. Şu evrim ağacı gifleri var ya. Onda evet haklısın gerizekalıyız var. O amına koyayım ya. Ananı sikeyim ya. Gelmeyin lan. Geç gelmeyin. Adama bak! Bu ne? Adama bak! Adama bak amına koyayım. Şöyle bir tane koysam yeter ya. Nefes alamayacak halde. Ben bunun amına koyayım. Şu adam yüzünden oyunum soğudu. Bu piç. Şöyle alıyorlar tamam mı Dynamite? Sadece bum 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 yaparak maçı yeniyorlar gitmeden.
Bu çok no skill karakter ya gerçekten. Ne var ki ya? Sütü. Aslında sütüyü kasacaktım. Sütü olsun. Sıfırlandı mı? Ananızın. Lan lan buna girme lan. Nereden nereye döndü video? Yemin ederim Allah belasını versin. Arkadaşlar görüşürüz. O gördüğünüz gibi bazı orospu çocukları yüzünden oyundan soğudum. Gerçekten soğudum bana, şaka değil. 22 dakikalık uzun bir video oldu. Sonuna kadar izleyene helal olsun yani. Asıl takipçim o dedim, yemin ederim. Ama bazı insanlar gerçekten siktir gibi oynuyor. Sinirimi çok bozdu yani. Bu videoyu kız izlerse laf atmasın. Allah rızası için yemin ederim siktir gibi oynuyorlar. Küçükler de izlemesin Allah rızası için.